Hello, herkese merhaba arkadaşlar. Ee, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Öncelikle ilk videodan sonraki tepkiler çok güzeldi. Herkese çok teşekkür ederim yazdıkları yorumlardan, bana olan desteklerinden, her şeyden çok memnun kaldım. Çok sağ olun. Gerçekten beni çok seven çok kişi varmış. <laughs> Bunu görmüş oldum. Teşekkür ederim. Çok da ilgilenen oldu. Farkındalık da yarattığımı düşünüyorum. O yüzden bu hani başımdan neler geçti bu videoların devamına zaten devam edeceğimi söylemiştim. Devam da edeceğim. Şimdi anlatacağım neler yaşadım vesaire diye. Bu videonun içeriği de biraz aslında kemoterapi boyunca neler yaşadım ve kemoterapiden önce neler yapmak gerekli. Yani kemoterapi için hazırlıklar ve yaşadığım süreç hakkında bilgi vereceğim. Ama şimdi bunu unutmayalım. Her, yani yüzden fazla çeşit kemoterapi var ve herkesin aldığı ilaç farklı, herkesin verdiği bünye farklı, bünyenin verdiği tepki farklı. Ee, ama genel geçer bazı şeyler var ve bunlara karşı hani alınan önlemler var. Bu videoda onlara değineceğim. Notlarımı da aldım. Teker teker madde madde üstünden geçeceğim. Ben ne gibi hazırlıklar yaptım? Ne gibi hazırlıklar yapılması gerekli? Bunların üstünden geçiyor olacağız. O zaman videoya başlayalım. Başlamadan önce de beni ve kanalımı e, seviyorsanız, tabii daha önceden de video çekiyordum. Onlara da devam edeceğim. E, bilgilendirme videolarına da devam edeceğim. E, bu videoları seviyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. E, Instagram'dan da takip edin. Teşekkür. Şimdi başlıyoruz. Neler yapılmalı? Geliyorum. Şimdi kemoterapiden önce neler yapılmalı? Bir, e, yumurta dondurma. Şimdi kadın kanserlerinden önce e, alınan tedaviye bağlı yumurtalıklarda bir değişim veya yumurtalıkların üretilmesinde bir bozukluk olabiliyor. O yüzden de bunun önüne geçebilmek adına öncelikle yumurta toplanma tedavisi yapılıyor. Hani bunun e, amacı ileride çocuk doğurmak isterseniz bu yumurtalıkları hani kullanabilirsiniz. Ben dondurdum. Bu süreç nasıl oluyor onu söyleyeyim öncelikle. Devlet hastanesinde de yapılıyor, özel hastanede de yapılıyor. Ben Amerikan hastanesinde yaptırmıştım. Ee, hocam da Kayhan Hoca, jinekolog. Aynı aslında tüp e, bebek tedavisindekine benzer bir şey oluyor. Öncelikle çünkü bir iğne alıyorsunuz belirli günlerde on beş gün boyunca ve bunlar yumurtalıkları büyütüyor. Ve sonra o yumurtalıkları çatlamasın diye de iki günde bir hastaneye gidiyorsunuz. Onlar kontrol ediliyor. Olgunlaştığı en yüksek dönemde e, genel anestezi altında o yumurtalıklar toplanıyor. Çok ufak bir ameliyat. Sonra o yumurtalıklar hastanede düzenli olarak tutuluyor, yani yumurtalık bankasında ve siz de onunla yılda bir standart bir ücretmiş bu sanırım. bin iki yüz lira ödüyorsunuz. Şey olsun, muhafaza görsün diye.
Ee, yani ileride çocuk doğurmak isteyenler, yaşı genç olanlar bu tedaviyi yaptı, yani bu korumayı, tedaviyi yaptırabilirler e, ki ileride pişman olmasınlar. Bu ilkiydi. Şimdi geçelim ikincisine. Şimdi gelelim ikincisine, diş muayenesi. Şimdi kemoterapi boyunca diş muayenesi olmuyor. Yani diş çektiremiyorsunuz, dişe bakamıyorsunuz. Hatta ilk yedi gün ben dişlerimi fırçalamıyorum. Hani damağa zarar vermesin vesaire diye. Onu doktoruma da danışmıştım. Siz de danışabilirsiniz de. Onun yerine gargara yapıyorum karbonatla sabah akşam. E, dişleri korusun ve çürütmesin diye. Şeyden önce gitmek lazım. Kemoterapiye başlamadan önce muayene yasak olduğu için hani gidip bir baktırmak lazım ki kemoterapide çünkü dediğim gibi bağışıklık düştüğü için dişler de zarar görürse bunun tedavisi o süreçte yapılmak istenmiyor. Boşuna acı çekilmiş olur. O yüzden gidip bir dişlere bakılıp hani bir tedavi, kanal tedavisi vesaire gerekiyor mu diye bir kontrol ettirmek lazım dişleri. Bu da ikinci maddeydi. Gelelim üçüncü maddeye. Şimdi zaten bir hastalık geçirdiyseniz, bu kronik bir rahatsızlık olabilir ya da büyük bir hastalık olabilir, kanser rahatsızlığı vesaire gibi. Zaten başından beri aslında ilk aşı çıkan kesimden biriydik doktorlardan sonra. Ben de hani aşımı oldum. Dört tane oldum hatta yani. İki Sinovac, iki BioNTech. Hatta beşinciyi <laughs> bekliyorum. Zaten bir testimiz var. Hani şeyimiz var, bir korunağımız var pardon. Ama korona testi de kemoterapi almadan her session'dan, hani her kürden önce bir korona testi yapılmıyor. Bence bu eksik. Yani her şeye bakılıyor kan tahliline. O kan tahlilinden de zaten aslında enfeksiyon var mı yok mu vücutta anlıyor doktorlar ama hani belki gözden kaçırılan bir şey vardır yani. O yüzden bence korona testi yapılması gerekiyor diye düşünüyorum. Ben hazır korona testi al, almıştım. Ee, yani şöyle, onun Türkiye'de yok şu an, yurt dışından arkadaşıma getir, arkadaşımdan getirmiştim, Burak. O getirmişti. Mesela yarın yapacağım. Yarın kemoterapi seansına gireceğim. Bu arada büyük ihtimal siz bu videoyu izlediğinizde bir tane kalıyor olacak. İnşallah güzel geçer. Anyway, hani varsa imkanınız yurt dışından hızlı test getirtilebilir. Ya da dediğim gibi şey olabilir. Hastanede test yaptırılabilir. Yani bence öncesinde yine de böyle fayda var. Çünkü çok bağışıklık düşüyor. Kürü aldıktan sonra keşfetmek daha zor olabilir diye düşünüyorum. Gelelim diğer maddeye. Şimdi bu madde biraz kozmetik, kozmetikle ilgili bir madde. Yani biraz daha kadınların ilgileneceği bir madde zaten. Ama yani e, bence tedavi sürecinde zaten birazcık da hani psikolojik olarak du- duygu durumu da çok hani önemli. O yüzden bu kozmetik e, maddelerinden herhangi biri, sayacağım herhangi bir e, vücuttaki değişiklik sizin için önemliyse bununla ilgili bir tedbir almanızı öneririm. Çünkü e, psikoloji ne kadar kuvvetliyse ona uygun, hani ona göre daha kolay bir tedavi süreci oluyor. Şimdi kaş, peruk ve kalıcı makyajdan bahsedeceğim. Peruk, yani benim saçım şu an peruk ve bence güzel oldu yani.
Şimdi iki tür, bununla ilgili biraz açıklama yapayım. İki tür aslında peruk takılabiliyor. Bir tanesi Nova Hair diye bir yer var. Orası direkt dipten saç ekiyor. Hani ve o saçlar çıkartılmıyor. Ve yirmi günde bir bakıma gidiliyor falan vesaire. Ben orayı araştırmıştım ama biraz pahalı gelmişti. Yani iki bin beş yüz dolar falandan bahsediyorlardı. Bir de peruğu çıkartamıyorsun. Yani o saç sende hep sabit kalıyor. Ama hani ben şey... İlk başta böyle saçsız olmaktan biraz korkmuştum ama sonrasında yani hiç takmadım. Yani tedaviye başladığınca hiç o kısmı düşünmüyorsunuz zaten. Ama işte peruk da istedim. O yüzden bir tane kuaförle hani e, konuştum, anlaştım. O bu peruğu bana Amerika'dan getirdi. Yani Türkiye'deki peruklara da baktım ama çok yapay duruyorlardı. Hani isteyen olursa benimle iletişime geçebilir, videonun altına yazabilir, Instagram'dan ulaşabilir. O kişinin de telefon numarasını vesaire veririm ben yani. Hani sonra birkaç arkadaşımın annesi de e, bu hastalıkla uğraşıyor sıralar. Ona da ilettim vesaire. Hani öyle bir şeyiniz olursa benimle iletişim kurabilirsiniz. Yardımcı olmak isterim. Gelelim diğer iki maddeye, kaş ve kalıcı makyaj. Ben zaten makyaj yapmıyorum yani. Hiç. Bir kaşıma sürersem bir şey sürerim. Bir de ruj sürersem sürerim. Zaten makyaj yaptığım çok nadir anlarlar. O yüzden kalıcı makyajla ilgili hiçbir şey yapmadım. Ama bunu da yaptırtabiliyorsunuz diye biliyorum. Bir arkadaşımın annesi vakti zamanında yaptırmış. Hani bu makyaj duruyor yüzünüzde. Hiç hani böyle soluk vesaire gözükmüyorsunuz. Bu yaptırılabilir. Makyaja önem veren ve makyajı devamlı yaptıran bir kişi, yapan bir kişi. Kaş. Ben şöyle kaşlarıma microblading yaptırdım. Gayet de memnunum yani. Hani önceki kaşımdan daha güzel oldu. Onda Nişantaşı'nda Ay Kanat kuaföre yaptırmıştım. Ama ekstradan detaylı kime yaptırdım vesaire diye yine e, sorarsanız, ilgilenirseniz onun da telefon numarasını yine veririm ben size. E, bu da kozmetiklerle ilgili bir mad- maddelerimizdi. Bence bu da çok önemli psikolojisi açı-, psikoloji açısından. Gelelim. O kadar psikoloji açısından dedik, kozmetik önemli dedik. Psikolojinin kendisi için ne yapacağız? Ben bu süreçte psikologdan, yani psikologumdan yardım almaya devam ettim. Aynı zamanda psikiyatrist, psikiyatriste de gittim. Siz de bu süreçte bence başlamadan önce, bu süreç başladığında psikolojik yardım alabilirsiniz, başlayabilirsiniz ki paralelinde bu da size yardım etsin diye düşünüyorum. Bu madde de çok önemli. Gelelim yemek mevzusuna falan. Şimdi bu madde de aşırı önemli. Şimdi ilk hafta ben doğru düzgün bir şey yiyemiyorum zaten. Yani böyle patates, e, hastalığında grip olduğunda insan neler yer? Biraz daha patates, işte pilav, milav vesaire. O tarz şeyler. Bir haftadan sonra birazcık daha düzene girmeye başlıyor. Birazcık daha yine hani ama dikkat etmek gerekiyor. Mesela geçen hafta ben arkadaşlarıma kebap yedim yani.
Ben istedim tabii ki yemeği de uyuk derken ben götürdüm hatta. Yani ama midemi yaktı falan. Yani böyle şeylerin aslında olabildiğince en az yenilmesi gerekiyor yani. Sağlıklı bir şekilde beslenilmesi gerekiyor. O yüzden diyetisyenden bir yardım alabilirsiniz. Ama diyetisyen de yani aslında genel olarak şeyi söylüyor. Sağlıklı bir insan nasıl beslenmek, beslenmesi gerekiyorsa o şekilde beslenilmeli. Sadece işte benim e, bazı şeyler yenilmesi yasak olan şeyler var. Benim kemoterapimde ısırgan otu, nar ve greyfurt yasaktı. Mesela bu üç tanesi ilaçlarla etkileşim gösterdiği için alınmaması gerekiyordu. Ama sizin e, kemoterapi ilacınız farklı olabilir. Verilen yasak e, maddeler farklı olabilir. Bunlara da lütfen bakın. Doktorunuz zaten sizi bilinçlendirir. Buna göre sağlıklı bir beslenme düzeni. Yani eti de, proteini de, işte karbonhidratı da, meyveyi de, sebzeyi de e, günlük sağlıklı bir insanın ne kadar alması gerekiyorsa kilonuza uygun o şekilde tüketmeniz gerekiyor. Çok böyle ekstrem bir hani diyette farklılık olmuyor yani. Hani sağlıksız şeyleri hayatımızdan çıkarmak gerekiyor yani. Bu ta uçtaki örnek alkol, sigaradan tutun. İşte daha birazcık günlük hayatımızda olan kızartma olabilir, işte kebap olabilir, fast food gibi gıdalar olabilir. Bunlar olabildiğince uzak durmak gerekiyor. Bir diğer maddemiz ne? Tabii ki de bize bir yardım edecek bir kişi. Benim annem buraya geldi. Ya gerçekten özellikle ilk haftası biraz zor geçiyor yani hani bünye için birinin yardımına ihtiyaç var. Hani ya bir yardımcı olacak bir kişiyle anlaşılabilir. Aile bireyiyle birinin hani yardımına başvurulabilir. Burada hani sizinle ilgilenilmesi, hani o temiz koşulların ortamın sağlanabilmesi, temizliğin yapılması, işte yemeklerin hani dikkatle hani seçilmesi gibi vesaire, özellikle ilk haftaki kişisel bakım uygulamaları dahi tüm konularda bir destekleyici bir bireye ihtiyacınız olur. Hani e, bununla ilgili de bir aksiyon almak kemoterapiden önce bence çok önemli. O da bir diğer maddemizdi. Gelelim şimdi yaşam yaşadıktan sonra, bu kemoterapinin ilk iki seansını aldıktan sonra ben neler keşfettim, bende ne gibi yan etkileri oldu ve onlara uygun ne gibi çözümler buldum kendimce, onları söyleyeyim. Şimdi ilk kürde ben, benim, ben de mide bulantısı yapmamıştım ama ikinci kürde yaptı. Umarım üçüncü kürde yapmaz yani. Kolonya ve çubuk kraker benim kurtarıcım oldu ilk hafta. Hani ben, ben de bir mide bulantısı yaptığı için kolonya gay- gayet bana iyi geldi. Midem bulandığı her anda ona sığındım. Çubuk kraker de zaten mide bulantısını hani hafiflettiği için buna sığındım. Siz de bu ikisini hani kullanabilirsiniz. Mide bulantınız olduğu anda yardımcı oluyor. İkinci söylediğim hani yine benim deneyimlerimden çıkardığım, ağızda bir yani bağışıklık düştüğü için ağızda yaralar olabiliyor. Çok şey denedim bu arada ağız yarası için yani gerçekten. İşte karbonat falan filan denedim. İşte yok bal iyi geliyor dediler, zeytinyağı iyi geliyor dediler. Hiçbir tam benim istediğim faydayı sağlamadı bana. Dut şurubu aç. Dut şurubunu sabah akşam Bir kaşık aldım ve gerçekten iki üç günde yaralarımı hani sardı <laughs> diyebilirim yani. Çok iyi geldi. Siz de onu deneyebilirsiniz. Gerçekten işe yarıyor. Yani bu, bu arada bunları hani doktor öner, yani doktor da e, sordum ve onay aldım yani onu e, göre de bakın. Yine doktora sorarsınız. Bir de bu bağışıklık için bir iğne oluyordum ben. Hani Neoluma iğnesi her kürden sonra Neoluma denilen lökositleri arttıran bir iğne. Bu iğneyi de işte beni çok yoruyordu. Hani kas ağrım falan ol-, oluyordu. Özellikle bu iğneden önce hani ağrıyı dindirici doktorunuza bir şeyler sorur, sorarsanız ve hani ben ağrı kesici vermişti bana, onu kullanmıştım. Hani siz de buna dikkat edebilirsiniz. Eğer böyle lökositleri arttıran bir iğne de size önerirse doktor. Bence her şeye değindim bu arada. Teker teker de e, not almıştım yani her şeyi. E, bu süreçte yardımcı olabilmek adına. Hani biri bana gerçekten böyle bir videoyu çok aradım ben. Bu kadar detaylı anlatan bir video çok görmedim yani. O yüzden böyle detaylı anlatmak istedim ki başlamadan önce bir kişi araştırma yapacaksa YouTube'da bunu görsün bu videoyu. O yüzden hani e, bu süreçten geçen biri de varsa, farklı bir değinmediğim bir şey varsa, değinmek isterse bana ulaşabilir ya da işte yorumlara yazabilirsiniz. Bu videoyu Instagram'a da koymaya çalışacağım. Bu şekilde e, her şeye değindim bence. Siz bu videoyu izleyince dördüncü videom, e, dördüncü kürüm kalmış olacak. Son kür inşallah. E, o yüzden güzel dileklerinizi ve şanslarınızı, dualarınızı göndermenizi rica edeceğim. Tekrardan kanalıma abone olmayı ve istediğiniz bir video varsa onu söylemeyi unutmayın. Arkadaki de şöyle bir şey aldım videolarımı bunun önünde çekmek için. She is Strong. Biraz kendime <laughs> benzetmeye çalışıyorum. İnşallah öyleyimdir. Ee, öpüyorum sizi. Next videomla görüşmek üzere. Herkese selamlar. Kocaman öpücükler.